Hayırlı akşamlar.
Daha genç çıkacaktım ama hastayım ya. Hoş geldin.
Canım rica etsem şunun ekranına yaptıktan sonra ya şerefsizlik yapma ya.
Tamam abi. Sana tamam.
Çocuk bak yaşına göre hareketler yapıyorsun.
Bak bak.
Bak yaşına göre hareketler yapıyorsun ama.
Niye şey dönmüyor bu? Niye dönmüyor? üç yüz altmış değil mi bu?
Neye dönsün? Evet.
Ee.
üç yüz altmış o mu demek cahil?
Tamam üç yüz altmış bu. Ama arkayı nasıl görecek? üç yüz altmış değil o zaman. yüz seksen.
Şimdi çeviremeyeceğim de burada da kamera var.
O zaman tepene koyman lazım.
Ya sana ne nereme koyuyorum?
Sağ olsun ya. Bir şey olur mu?
Efendim?
Unutursan canım, canım sağ olsun diyorum. Bir şey olur mu?
Ya geri gelecek, ekranda kılcallar var.
Tamam. Unutmayacağım o zaman.
Gönderdim canım sende. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Abi cihazı yapmayacaksanız vallahi servise vereyim.
Abi vallahi buna şema bekliyorum. Ne bir ne şeyde hiçbir şeyde yok. Gel.
E bunu Samsung nasıl yapıyor abi?
Abi Samsung tamir yapmıyor ki, anakart değiştiriyor.
Ya böyle yapalım.
E anakart yok ki bende.
E nerede mi gelecek bu kalıp?
Hayır ya, şema yok, şema bak
Abi otuz lira diyor. Yani burada çöp olacak. Bir, bir buçuk aydır burada cano.
otuz bin lira mı diyor?
Ha?
Anakart, ekranla anakartla.
Kaç para?
Ne kadar diyor? otuz bin lira mı diyor?
He.
Burasını müdahale etmiş. Anakart da sağlam gözüküyor. Söktüm bak burada.
Tamam tanıyor musun?
Çift board. Bu gördüğün. Nereden anlamadım?
E, ekran deneseydin bir tane. Belki sağlam anakart. Ki bence anakart sağlam zaten, boşa bekliyorsun da.
Böyle yaptım. Reis.
Bak ekran koruyucu takmayı unutma.
Tamam.
Ben diyorum o hayalet kimdi bile orada böyle <laughs>
kırk yedi bin T L var burada.
kırk yedi bin.
kırk yedi bin T L. Abi yok gideyim.
Tamam.
Görüşürüz. Ne abi?
Ne zaman alacaksınız bunları?
Abi oranın boşalması lazım. Her yer, yer yok, motor koyacak yer yok ki.
E şimdi biz de düzenleme yapacağız ya.
E vallahi abi mecbur şimdi bekleyecek.
Şimdi kaldıracağız, yıkacağız, dökeceğiz. Nereye koyacağım ben bunları?
Abi orada yer yok, yer yok.
Dışarıda bırakacak da yerim de yok.
Abi götümü koyacak yemin ederim yerim yok. Bir tek üst kat boş, üst katta aksesuarları doldurdum.
Bu kim mi?
Bunu da bilmiyorum ama başımıza bela etmişler diyorlar alın tamir edin bunu satın. Ya bunu kim ne yapacak?
Satın mı?
Bununla bunu. He.
Bana hediye edin. Ne yapacak bunu?
Vallahi vallahi söyle.
Yeğenime vereyim.
Söyle bizi de kurtar.
Kimindir?
Bilmiyorum, dayım dedi bir arkadaşımındır ki ne, ne dedi bilmiyorum.
Allah aşkına bunu kim alır? Bana versinler, yeğenime hediye edeyim.
Söylesen abi.
Valla doğum gününde.
Şerefime aynısını söyle.
Vallahi verir. Allah aşkına bu nedir ya?
Abi ne boyası var ne bir de çalışmıyormuş. Bozukmuş herhalde.
Bozulmuş bir olmazsa onu kadar masraf yapayım.
He.
İstemiyorum. <laughs>
<laughs>